iki bin yirmi üç model Peugeot Rifter Allure paket aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle otomatik park asistanını aktif ettik arkadaşlar. Buradan menüsünü var. Buradan kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra şerit takip asistanını açtık arkadaşlar. Onu da buradan kontrol edebiliyoruz şöyle. Diagnostik menü olayımızı açtık arkadaşlar. Aracın durumu ve lastiklerin durumunu ayrı ayrı görüntüleyebilme şurada kontrolü var. Ondan sonra e, araç parametreleri kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Viraj aydınlatma sinyal sis kombinasyonunu açtık. Ondan sonra konfor bölümüne kumandadaki bagaj tuşunu aktif ettik arkadaşlar. Normalde bagajı açmıyor. Şimdi sadece bagajı açacak artık. Ondan sonra güvenlik kısmında ise acil fren uyarı sistemini yaptık. Gelişmiş tabela okumayı yaptık. Yorgunluk seviyesini üç yaptık arkadaşlar. Göstergede menüsünü ekledik. Ondan sonra yol bilgisayarı multimedya, multimedya ekranında görünmesini yaptık. Ve tema sayımızı arttırdık arkadaşlar. E, tabela okumamızı bu şekilde açtık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bir de şerit takibimizi de göstereyim şöyle size buradan. Dış sıcaklığı da ekledik arkadaşlar. Ve yorgunluk seviye üç yaptık, menüsünü ekledik. Bir de arka stopların gündüz farlarıyla birlikte yanmasını yaptık. Gayet güzel oldu. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.